Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. on bir ili etkisi altına alan deprem tarımda da maalesef çok büyük etkilere ve sonuçlara yol açtı. Bu konuyu görüşmek üzere Ondokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Yusuf Demir'e bağlandık. Hocam hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim efendim.
Hocam çok büyük ve şiddetli bir deprem yaşadık. Depremin bölgelerinde de tarım bizler için çok önemliydi ve çok büyük bir katkısı, geliri vardı. İlk olarak depremin tarıma etkisi nedir ve bu süreçte nasıl bir yol izlenmeli? Dilerseniz bu soruyla başlayalım.
Efendim e, ben çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, bu vesileyle e, ahirete intikal etmiş olan bütün vatandaşlarımıza Rabbim rahmet eylesin. E, milletimizin başı sağ olsun. E, tabii bu acıyı hep beraber yaşadık ama milletimiz, e, Necip milletimiz birlik ve beraberlik içerisinde bunun altından kalkacaktır. İnşallah kalkıyoruz.
Hı hı.
Tabii deprem e, o bölgede çok ciddi anlamda e, Türkiye'nin neredeyse üçte birinde hasar meydana getirdi. E, dikkat ederseniz depremden bu tarafa geçen yaklaşık e, yirmi günlük süreçte, yirmi yirmi beş günlük süreçte e, medyada daha ziyade şehirlerdeki yıkım, hasar, şehirlerle ilgili e, konuşmalar yapıldı.
Hı hı.
Halbuki biz yaşam ortamlarını ifade ederken kırsal yerleşim ve kentsel yerleşim olarak ikiye ayırıyoruz. Ve kırsal yerleşim bizim için çok önemli. Dolayısıyla şehirler hep ön planda tutulduğu için maalesef bu süreçte kırsal yerleşim e, ikinci planda kalmış oldu.
Hı hı.
Ama bu yıkımdan, bu zarardan aynı şekilde kırsal yerleşim de zarar gördü. Kırsal altyapı da zarar gördü.
Evet.
Türkiye bildiğiniz gibi bir tarım ülkesi, tarım ve tarıma dayalı sanayiyle kalkınabilecek dünyada ender ülkelerden bir tanesi. Ve Türkiye'nin en önemli tarım potansiyelinin olduğu bir bölgede deprem oldu. Çünkü e, Çukurova'dan başlıyorsunuz, Amik Ovası'ndan Harran Ovası'na kadar geçen ve Seyhan Nehri'nden başlayıp Fırat Nehri'ne kadar giden, Türkiye'nin su kaynaklarının yüzde kırkının olduğu ve belki de Türkiye'nin tarımsal üretiminde tabii ki ürün başına değişmekle beraber çok önemli ürünlerin ana merkezinde olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Ve bu bölge gerçekten çok ciddi anlamda deprem felaketi kırsalda yıkıma sebep olmuştur.
Hı hı.
Bu yıkım sadece fiziksel yıkım değildir. Tabii ki doğal olarak insanlarımız şehirlere önem verdiği, öncelik verdiği için kırsal alandaki insanların yardımına koşmakta da hep beraber geciktik. Tabii felaket çok büyük, felaket alanı çok büyük. Bu anlamda e, mecburen bu tür sıkıntıları hep beraber yaşadık. Ama kırsalda şöyle bir problem oluştu.
Biz tarımda ve tarımsal üretimde kullandığımız insanları zaten kırsalda zor tutuyoruz. Kırsal alanda zor tutuyoruz. Bir de bu deprem etkisiyle beraber insanlar evi yıkıldı, traktörleri yıkık altında kaldı, hayvanlar öldü, barınakları yıkıldı, tarlasındaki sulama sistemleri yıkıldı ve bölgeyi terk etmek durumunda kaldı bir kısmı. O nedenle de depremin o bölgedeki kırsal kesime, kırsal altyapıya etkisi oldukça büyük oldu.
Hı hı.
Tabii Türkiye'nin yaklaşık bitkisel üretimde, hayvansal üretimde ortalama yüzde on beş üretimini yaptığımız bir bölgeden bahsediyoruz. Ve o bölge bizim gayri safi milli hasılamızın da ürün başına değişmekle beraber yani yüzde on beş ile yirmisi arasında bir e, katkı yapıyor. Hatta o bölge tarımsal üretim açısından o kadar önemli ki örneğin e, fıstıkta yüzde seksen seksen beşini o bölgede üretiyoruz.
Hı hı.
Bademde marka olmuş, Malatya kayısıda marka olmuş, işte pamukta, narenciyede marka olmuş, hayvancılıkta kilis keçileri, kilis sığırı marka olmuş bir bölgeden bahsediyoruz.
Evet.
O nedenle o bölgede depremin etkisi sadece can kaybı değil, sadece köylerdeki bina yıkımı değil, tarımsal altyapı noktasında çok ciddi olmuştur. Tabii tarımsal altyapıyı biz birkaç ana başlık altında değerlendirmemiz lazım. Belki biraz sonra bunları açacağız. Ama özellikle su kaynakları konusunda, özellikle e, tarımın işletme planlaması konusunda çok ciddi sıkıntılarımız var. Tabii e, bu vesileyle belki bu tür programlarla ilgililere, yetkililere, Sayın Bakanımıza, ilgili kurumlara seslenerek bunu bir fırsata dönüştürme şansımız da var.
Hı hı.
Bence onları konuşacağız inşallah.
Evet hocam, nasıl bir süreç izlenebilir ve ne kadar süreyle, yani çok önemli, değerli bizler için toprağı çok önemli yerlerden bahsediyoruz. İyileşmesi ne kadar sürer ve bunun tarıma, ekonomiye zararı ne boyutta olacak?
Efendim kesinlikle Türkiye bir kere hep yıllardır söylüyoruz, kendi kendine yeten bir tarım ülkesi diyoruz. Ama maalesef son yıllarda çok ciddi tarımsal ürün ithalatı gerçekleştiriyoruz. Bu da son kırk elli yıldır Türkiye'de tarım politikalarındaki yanlışlıklardan kaynaklı. Bu A B hükümetin iktidarının programı değil. Maalesef aşağı yukarı elli yıllık bir süreçte tarım ihmal edilmiş durumda. Dolayısıyla buraya geldiğimizde de tarım Türkiye'nin, ben toplantılarımda, konuşmalarımda hep söylüyorum. Eğer gerekli doğru planlama yapılırsa Türkiye seksen beş milyonu değil üç yüz dört yüz seksen beş milyonu bakabilecek bir potansiyele sahip. Türkiye interlantı olarak etrafındaki interlantı işte Orta Doğu'dan Kafkaslara e, Asya Cumhuriyetlerinden, Türk Cumhuriyetlerinden, Sovyetler Birliği'ne kadar altı yüz milyonluk bir nüfusu rahatlıkla yönetecek, besleyebilecek, altyapısını oluşturacak bir tarımsal potansiyele sahip.
Hı hı.
İşte böyle bir potansiyelde yaşadığımız bu deprem bizi yeniden yapılandırmaya götürüyor. Bunun için de çok hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Evet, devletimizin ilgili kurumları, bakanlıklarımız gerçekten çok yoğun bir şekilde o bölgede çalışıyor. Bu noktada hiçbir sıkıntı yok ama bir koordinasyon programı ve problemi var. Özellikle bakanlığımızın, Tarım Bakanlığımız ve ilgili bakanlıkların kırsal altyapı koordinasyonu ile ilgili çalışmaları daha programlı yapmaları gerekiyor. İkincisi de biz dikkat ederseniz hep neyi tartıştık günlerdir? İşte şehirde binalar yanlış yapıldı, mimar işte mühendisiydi, şunuydu, müteahhidiydi, işte malzemesiydi. Hep hataları tartıştık. Peki hiç kırsalda yapılan, yıllardır yapılan hataları tartıştık mı? Tartışmadık. Şimdi bakın ben özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Her şeyi uzmanla yaptırmak lazım. Türkiye'de ziraat fakülteleri var ve tarımsal yapılar ve sulama bölümleri, yani tarımın altyapı mühendisliği bölümleri var. Bir altyapı mühendisliği, kırsal yerleşim mühendisliği çalışması var. E biz köylerimizi hiç bu insanlara sormadan planlarsak, ahırlarımızda işte e, özellikle kırsal desteklerde baktığınızda ahır projesi, kümes projesi, sera projesinde veya sulama projesinde ziraat mühendisliğinin imzası yok. Başka birimlerin. İşte biz bunları tartışarak çok hızlı bir şekilde bunları düzenleyerek yeniden bir kırsal altyapı planlamasını o bölgede başlatmamız ve dedim ya bu depremi fırsata dönüştürmemiz lazım. Kesinlikle o bölgede biz model çalışma, dünyadaki örnek, profesyonel tarım örneğinin model çalışmasını geliştirebilirsek çok kısa sürede ayağa kalkarız. Ve bu çalışmalarımızı iki üç adımda yapmamız lazım.
Hı hı.
Kısa, orta ve uzun vadeli adımlarda yapmamız lazım. Kısa vadede evet devletimiz çiftçimizin mevcut problemleri nedir, sağlığını, işte bakın Mart, Mart ayına girdik, hala çok ciddi kuraklık yaşıyoruz. E, vatandaşın tarlasında buğdayı var, ona gübre atacak, ilaç atacak. Bu problemleri çözecek çalışma ve tedbirleri evet hızlı bir şekilde almalıyız. İşte belki on beş yirmi gün sonra da sulama ihtiyacı doğacak.
Hı hı.
Sulama sistemlerimizde bir arıza var mı? Veya sulama sistemlerimizi yeniden nasıl planlayacağız? Bunları yapmalıyız. Ve yine çok hızlı bir şekilde tarım altyapısı, tarımsal sulama ve özellikle bakın beş yüz kilometreden bahsettiğimiz bir alanda bir kırılmadan bahsediyoruz.
Ve bu kırılma yaklaşık yedi kilometre derinlikte bir kırılma. Peki bu süreçte bu kırılmanın olduğu, fay hattının olduğu alanda acaba yeraltı suları nasıl hareket etti?
Evet.
Yeraltı sularında kırılma oldu mu? Yeraltı suları veya buradan yer üstüne çıkardığımız sular nasıl etkilendi? Bunlar raporlanmalı ve çok hızlı bir şekilde çözüme kavuşturulmalı. İşte benim organize edilmeli dediğim bu. Evet, D S İ çalışıyor, ilgili bakanlıklarımız, yani bunu söylerken çalışılmıyor anlamında ifade etmiyorum. Kesinlikle çalışılıyor ama bunun bir hafta on gün içerisinde artık problem budur, çözümü budur noktasında ortaya konulması lazım. Bu kısa vadeli yapmamız gerekenler. Evet, çiftçinin gübre, gübre ihtiyacı, ilaç ihtiyacı, traktörü ihtiyacı, işte diğer işletmelerle plan. Ama ikinci yapmamız gereken, biz o bölgede yeni bir planlamaya gitmemiz lazım. Profesyonel tarım anlayışını özellikle o bölgede devreye sokmamız lazım. Çiftçimizi yeniden, vatandaşımızı kentten köye nasıl taşıyabilirizin çözümlerini üretmemiz lazım. Bu da orta vadeli yapmamız gereken. Çünkü eğer o bölgeyi yeniden Türkiye'nin önemli bir tarım merkezi yapacaksak ki kesinlikle o bölge Türkiye'nin çok önemli bir tarım merkezidir. Çok önemli tarımsal ürünleri içinde barındırmaktadır ve marka ürünler. O bölge Türkiye'nin tarım ve tarıma dayalı sanayinin kalbi konumundadır.
Hı hı.
Onun için de bunu mutlak surette orta vadeli yapmalıyız. Bu anlamda Tarım Bakanlığımızın geçen günlerde <clears throat> çok güzel bir açıklaması oldu. İşte akıllı köy projeleri. Bir kere bu on bir ilimizde, belki her ilimizde iki üç tane model köy seçerek yeniden profesyonel bir yerleşim planlaması, sıfırdan yerleşim planlaması, model köy planlaması yapmalıyız. Bunu da bu konunun uzmanı olan işte ziraat mühendislerinin önderliğinde tarımsal yapılar ve sulama bölümü öğretim üyelerinin ve mezunlarının önderliğinde planlamalıyız. Yani uzmanlığa yaptırmalıyız. İkinci aşamada da profesyonel tarım çalışmaları. Dünya ile rekabet edebileceksek, dünya ile tarımda kendi kendine yetebilir ve bölgesindeki hinterlandına hitap edebilir bir ülke olacaksak, profesyonel tarım algımızı ve olgumuzu geliştirmeliyiz. İşte orta vadede de bunu yapmalıyız. Peki uzun vadede ne yapmalıyız? Çünkü ülkemizin tarımına çok ciddi etkileri olacaktır.
Evet.
Bakın yüzde on beş yirmilik üretimden bahsediyoruz. O bölgede hayvanı ölen, ahırı yıkılan insanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla biz Türkiye olarak hedeflerimizi ve politikalarımızı yeniden gözden geçirmeliyiz. Bizim geçtiğimiz dönemde iki tane ciddi imtihanımız oldu. Birisi pandemi, ikincisi de bu kriz, deprem krizi. Bu iki kriz bize şunu göstermiştir ki bu ülkenin tarım çok önemli bir ana unsurudur.
Bu ülke tarım ve tarıma dayalı sanayiyle ayağa kalkacaktır. O zaman ülke politikalarını yeniden gözden geçirerek tarım politikalarımızı kesinlikle kırk elli yıllık yanlış politikalardan çevirip bu ülkenin tarım ve tarıma dayalı sanayi altyapısını planlayacak. Elbette bu ülkede sanayimiz olacak, uçağımız olacak, savunma sanayi, her şeyimiz olacak ama cebimize para girecek ana kaynağımız tarım ve tarıma dayalı sanayidir. İşte uzun vadede de hem devlet politikalarımız hem hükümet politikalarımız bu anlamda revize edilmelidir.
Hı hı.
Çünkü önümüzde çok önemli bir süreç var. Belki biraz sonra farklı bir konuda konuşacağız ama şunu da burada altını çizmek istiyorum. Bakın, Türkiye altı aydır çok ciddi bir kuraklık riskiyle karşı karşıya. Son on yıldır, ben bunu yıllardır ifade ediyorum. Küresel iklim etkileri geliyor, kuraklık geliyor ama o bölgede kuraklıkla beraber devam eden bir krizi birlikte yaşıyoruz.
Evet.
Yani vatandaşımız hem tarlasını ekip dikemiyor, hem çok ciddi göç problemi var ve bu göç problemi de iki noktadan bakmak lazım. Bazı arkadaşlarımızı dinliyorum. Efendim, o bölgedeki üretilecek ürünleri üretecek insanlar o bölgeye gelmesinden bahsediyor.
Hı hı.
Halbuki o bölgedeki insanlarımız hem ürünlerini toplamada, hasatta, üründe dışarıdan işçi göç alıyor, hem de diğer boş zamanlarında diğer bölgelere, örneğin Karadeniz bölgesine, Ordu, Giresun, Trabzon fındığını toplamaya Diyarbakır'dan, Adıyaman'dan, Şanlıurfa'dan, Antep'ten bir sürü insan geliyor. Dolayısıyla göç olayı, iş gücü olayını iki yönlü inceleyip çözmek lazım.
Hı hı.
Onun için de gerçekten o bölge bizim için tarımsal üretim açısından çok önemli.
Evet, o çok önemli.
Çok önemli tedbirleri almamız lazım. Bu deprem evet büyük bir felakettir. Ama bunu bir, bu krizi bir fırsata dönüştürebilirsek, bu vesileyle sizlerin vesilenizle de ilgililere seslenmek istiyorum.
Hı hı.
Bir an önce artık şoktan çıkmamız lazım. Evet, ilk üç gün, beş gün hepimiz şoktaydık. Ama artık ayağa kalkmamız lazım. Vatandaş artık tarlasını ekmeye başladı, sürmeye başladı. Yaşam devam ediyor çünkü. Onun için de bu fırsatı iyi değerlendirelim ve o bölgemizi yeniden Türkiye'nin kalbi haline getirelim. Yeni bir modelle halkımızın karşısına çıkaralım diyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz bilgiler ve öneriler için.
Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Bizi izleyenlere saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun.